Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S iki bin yirmi dört oynayacağız arkadaşlar. Dream League Soccer iki bin yirmi dört zaten e, herkes bilir gençler. Şöyle ödülümüzü alalım arkadaşlar liderlik tablosundan. E, ondan sonra Cadılar Bayramı vazosu diyor. Vazosu ne alakalı? altmış üstü yirmi dört oyuncu. Kullanılan deneme kalan birmiş. Bir kere genelme hakkı varmış. E, bin yüz kırk para veriyormuş. Bir de şunlardan veriyormuş işte, şu zımbırtılardan. Cadılar Bayramı vazosu diyor. Bugün arkadaşlar bunu yapabiliriz. Eee harbi yapalım bu arada. <laughs> Güzel yani, bayağı bir etkinlik. Ee, hem de e, paramız zaten var yani yeterince. Hem bunu da alırsak güzel olur. Hem paramızın üstüne para eklemiş oluruz. iki bin lira para yakın paramız olur. Eğer böyle oyuncu falan alırsak gençler, onların üstüne de yaparız zaten. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Ee, kadromuz bu şekilde gençler. Ee, şu hakimi keşke şey yemeseydik güzel olurdu. Ee, benim zaten arkadaşlar eski hesaplarımdan bilirsiniz. Ben zaten D S iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dört hiç silmedim yani. Bu da iki bin yirmi dört zaten. iki bin yirmi beş Okan ne zaman çıkacak bilmiyorum. Ee, onu bekliyoruz yani. Cadılar Bayramı vazosu var arkadaşlar. Onu oynayacağım ben şu an. Onu bekliyorum şu anda gençler. <clears throat> Ee, şu ezanı bitsin arkadaşlar. Uzanıp oynayacağım. Çünkü diğer türlü oynayamıyorum. Ee, biz de o zaman kadromuzu inceleyelim gençler. Ben arkadaşlar şu anda almak istediğim oyunculardan e, şu Messi mesela a, şeye çekerim. Orta sahaya falan çekeriz. Buraya Muhammed Salah ya da Antonio Griezmann almayı düşünüyorum. Ya da sol tarafa Griezmann almayı düşünüyorum. Yani Antonio Silva, Antonio Griezmann ve Salah almayı düşünüyorum gençler. İkisi de iki bin dört yüz altmış para. Çok pahalı, çok pahalı arkadaşlar. Bir tanesi seksen dört, bir tanesi de seksen altı mıydı neydi herhalde? seksen dört o herhalde, o da seksen dört bilmiyorum. Ee, ikisini de almayı düşünüyordum gençler ama olmadı maalesef. Yani alamıyordum. Param yoktu. <laughs> Bayağı biriktirmiyordum. Üşeniyordum bayağı. Şöyle Rice var arkadaşlar yedeklerde. Courtois var. Lewandowski var. Bernardo Silva var. Hakimi zaten normalde böyle oynuyordu normalde. Şöyle yetenekli oynuyordu. Kunde yedekten giriyordu böyle yorulan kişinin yerine. Immobile var. Son var. Son da böyle sol kanatta falan giriyordu bazen. Odegaard var gençler. Odegaard da giriyordu bazen. Vlahovic var. Vlahovic'i de bazen keyfime göre sokuyorum. Ee, Saka'yı bazen de keyfime göre sokuyorum. Ronaldo'yu da keyfime göre sokuyorum. Marquinhos da aynı öyle keyfime göre. Ee, Tchouaméni de keyfime göre sokuyorum yani gençler. Hemen arkadaşlar geliyorum ben. Bekleyin beni burada. Geliyorum. Gitmeyin bir yere. Evet geldim gençler. Şöyle arkadaşlar ben size kupalarımı göstereyim. Ee, akademi kümesinden başlayalım gençler. Akademi kümesinde bir kupa, amatör kümesinde bir kupa, dördüncü kümede iki kupa, üçüncü kümede iki kupa, üçüncü kümede iki kupa, ikinci kümede sekiz kupa, birinci kümede dört kupa, e, elit kümede bir kupa, efsane kümedeyiz şu an. Yıldızlar maçında on dört kupamız var. Yıldızlar Kupası, Uluslararası Kupayı da almadık arkadaşlar. Bronz kupa, gümüş kupa, altın kupa ve elmas kupayı da aldık. Küresel Mücadele Kupası'nı da aldık arkadaşlar. Akademi kümesini de aldık. Amatör kümeyi de aldık. Dördüncü küme, üçüncü küme falan onları da aldık gençler. Sadece bunlar kaldı. Yıldızlar maçı, Yıldız, pardon, Yıldızlar Kupası ve Uluslararası Kupa kaldı gençler. Ödülleri almadığımız. Bir de efsane küme var zaten. Efsane kümeyi bitirirsek Ondan sonra da bitiyor gençler. Bu arada hazır bitti. Hemen şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayacağız. Şu dışarıdaki sesleri susturmak için e, güzel bir camı da kapattık. Şöyle arkadaşlar başlayalım bakalım neler olacak göreceğiz. Wow! Bakalım karşımıza hangi rakipler gelecek göreceğiz. Ee, üç galibiyet serisi, dört beş galibiyet serisi. beş galibiyet serisi. Oha, hiç kaybetmeyeceğiz hiç. Başlayalım bakalım gençler. Karşımıza kimler gelecek göreceğiz. Ee, düşük rakip gelmez diye düşünüyorum. Aynen, düşük rakip gelmedi. E, benim gibi bir adam geldi. <clears throat> Benim kadro bu şekilde. Adamın kadrosu da bu şekilde. Salah seksen dörtmüş bu arada. İyi, gördüğümüz iyi oldu. seksen altıymış. Başladık bakalım gençler. Mal dışarı attı direkt. Şöyle bakalım arkadaşlar, başlayalım. Bakalım neler olacak göreceğiz. Evet, Van Dijk'la direkt aldık topu arkadaşlar. Haaland. Haaland. Haaland alamadı topu. Hayır ya, bırakmayın oğlum işte böyle. Niye basmıyorlar bunun tuşlara? Allah Allah. Offside. Evet. <clears throat> Göstermezsen gerek yok. Apaçık orta, apaçık ortada zaten. Evet, bu sefer gol. Vur anasını sikeyim Haaland ya. Haaland vur Haaland. Ana. Bak topu vuramıyorum ha. Elim alışmadı şu an, dur. <laughs> Haaland koş, Haaland koş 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 Haaland koş, Haaland koş. Haaland tek forvet olduğu için arkadaşlar oynayamıyor şu an. Haaland'a sadece top atın gençler. Haaland top atın, gerisini Haaland'a bırakın. Mal dışarı attı. Bu adam ben yenerim büyük ihtimal ya. Bu adam çünkü biraz salak gibi oynuyor. Pasları falan düzgün atmıyor yani. Onu, onu demek istedim. Şöyle alayım bu pası ben. Ama reis böyle olmaz yani, ayıptır. Çıkıyor mu? Haydi çık. Çıkacağım mı çıkmayacağım mı? Haydi oğlum ya. Durdurma maçımı ama. Devam ki. Allah Allah. Sabır ya. Hadi ha. Oğlum haydi haydi. Evet gençler, devam ediyoruz. Bu gerizekalı adam bütün hepsini kullandı. Ne sebepsiz bir şekilde ben de anlamadım.
Tamamdır. Topu aldık böyle. Aa, gol atamadım lan. Lan oğlum niye atamadım ben onu? Ha, kafama tüküreyim. Rodri. Birinci golünü direkt yapıştırıyor abim. Rodri. Çok güzel bir gol. Ama arkadaşlar D L S iki bin yirmi dörtte şey var bir de. Rodri'nin mesela ismi Rodri ama e, forma arkasında yani forma e, formasını, formasının arkasında yani ismi yazıyor ya. Ama orada Rodrigo yazıyor gençler. Rodrigo yazıyor. Birazdan görürsünüz zaten. E, oldu lan, helal olsun. Alır mıyız o Messi? Alamayız abi. Pası verdi orası çocuk kaleci. Şu kaleciye dönüyorlar var ya, uyuz oluyorum ha. Hem PES'te hem FIFA'da hem de şeyde D L S'te deli oluyorum. Tam bir şerefsiz evlatlar ya. İlk yarı bitti gençler. bir sıfır. Devam ediyoruz. İkinci yarı başladı, bakalım ne olacak göreceğiz. Messi. Messi aldı topu Messi'ye. Messi. Sü ortaya açtı. Vini. Rafael Varane, Joao Cancelo, Mbappe. Mbappe alır mı topu? Aldık vallahi. Bruno Fernandes alamadık topu ama kaleciye döndü maalesef. Ben yanlışlıkla kaleciye attım. Joao Cancelo alamadık. Geliyor top. At ve Alisson güzel. Vinicius. Haaland. Bıraktı Messi'ye. Messi. Güzel bir orta açtı. Ay, Haaland güzel bir pas. Messi'den güzel bir orta geldi. Haaland. Haaland. Çok güzel bir ikinci gol. Mükemmel bir pas. Lionel Messi'den güzel bir asist pası. Haaland'dan da güzel bir gol. Haaland çıkışını yapıyor ve çıktı maçtan. Yerine Lewandowski girdi. Varane. Bruno Fernandes. Aa, aa sakatlandı Haaland. <laughs> Salak ama. Defol git lan. Bir bok yaramıyor zaten Haaland. Senin oyuncun. Bruno Fernandes. Nandez. Bernardo şu kadar boyun var. Nasıl alacaksın topu la? Hadi reis la. Onasının şeyi. Vinicius Junior'ın de son girdi gençler. Son alamadı topu Varane. Rafael Varane. Bıraktı Konde'den Messi'ye. Ay Bernardo. <laughs> Bernardo. Baktı ortaya. Gördü Lewandowski. Lewandowski. üç sıfır. Gol. <laughs> Evet gençler, devam ediyoruz. Evet, maçı hükmen kaybetti ve çıktı maçtan arkadaşlar. Gereken de oydu zaten. Ee, hızlı bir şekilde gençler. Şöyle ilk galibiyetimizi aldık. Şöyle e, günlük ödülümüzü de alalım. Kafa gol atlıyormuş. on tane ödülümüzü aldık. Evet, Hakimi girdi arkadaşlar. Güzel oldu bizim için. Şimdi e, güncel galibiyet serisi kazanılan maç. Evet, bir, bire bir gidiyoruz şu anda. Güzel. beş galibiyet serisinde arkadaşlar. Onu alıyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz gençler. Maç aranıyor şu anda. Evet, buldu. Ee, yüksek bir oyuncu geldi. Bu şu anki kadro adamın kadrosu. B R C, B R Calona. <laughs> O nasıl isim lan öyle? Nasıl bir isim yazışı da o? Messi aldı ama alamadı top. Oha, Van Dijk öldürdün adamı ya. Yuh. Öldü adam. Ters de- lan. Embo, Embo, Embo. Yedik golü ya. Abi neredesiniz ya? Nasıl bir diziliş oğlum bu? İkinci golü yedik. Evet, ikinci golü yedik. Ay Allah'ım ya Rabbim, Vinicius Junior Allah seni etmesin. Oyun yine kastı ve gol yedik. Tamam, çıkalım bizim maçtan. Gerek yok yani bu kadar şey yapmaya. Adamlar zaten alacağı belli yani. Bu adam bizi alır yani. Maç niye kasıyor bu arada, ben onu anlamadım. Yanlışla çıktım ya şeyden, dur. Bakalım maç aranıyor şu anda. Niye oğlum stabil değil ya? Gir Allah Allah sana. Evet, bizim bakalım e, şeyimiz gözükmedi diğer oyuncu. İnşallah kötüdür şeyi oyuncuları. Değilmiş. Evet gençler, başladık. Bakalım Haaland verdi pası. <clears throat> Görünmüyor ki adamların ismi. Çok hızlı pas atıyor. Haaland. Alamadı topu. Messi gelmedi. Paqueta. Varane. Haaland. Bıraktı Openda. Oha. Mal ama. Messi ta ebesinin şeyinde arkada ya.
Oo, çok güzel bir e, aldık ama alamadık. Ay çıkma çıkma anam. Oğlum çok şey oynuyorlar bunlar. Bu ne? Çok hızlı oynuyorlar. Ya abi yeter artık. Bu ne paslaşma? Oha! Sokacağım pasınıza şimdi. Ver şunu ya. Ay ölüyordu. Atıyordu az kala. Alisson. Lan. Oğlum internet var ya başımıza bela oldu ha. Of. Fernandez. Al işte. Yedik ikinci gol. Birinci golü yedik. Aa! Oğlum bizim paslar niye böyle? bir sıfır yeniliyoruz şu anda. Devam. Güzel. Bayağı bir iyi geçtik. Ama bir, bir işte koşturma başlayınca adamlar direkt atıyor ya. Ay yiyorduk az kala. Foul güzel. Ee, bakalım buradan atabilir miyiz? Atamayız diye düşünüyorum, diye düşünüyorum, diye düşünüyorum ama atamayacağız diye düşünüyorum. Ben de düşünüyorum, evet. doksan beş, doksan beş, R R, doksan iki Messi vuruyor. doksan iki de Messi vurak. Sol ayak değil sağ ayak vurak.
Mal gibi vuracağız ama olsun. Adamlar bizim madar etti ya. Her boka serbest vuruş diyor bu oyunda ya. Nasıl almamızı bekliyorsun topu? Adama ne yapalım? Müsaade etsen topu mu alak diyek? Ananı sikeyim, gole bak. Gol oldu sandım var ya. Bak pas atamıyorum ha şeyden dolayı, internetten dolayı. Bruno Fernandes'e gelmedi Openda. Vinicius Junior. Aldık Hakimi. Ay. Openda. Helalsin be Alisson. Çok iyi. <clears throat> bir sıfır şu anda. Ya çeviririz de adam çok iyi oynuyor. Ben oynayamıyorum ki bu adamda. Aldı yine. Son. Bernardo, Lewandowski. Leva alabilir mi? Alamadı. De Bruyne'den Vinicius, Openda. Lewandowski. Atamadı topu sona. Evet, maç bitti arkadaşlar. Yenildik bir sıfır. Yapacak bir şey yok gençler. Ee, oynayamıyoruz şu anda. Çünkü yüksek adamlar geliyor. Ben de oynayamıyorum arkadaşlar. Ee, bayağı iyi oyuncular geliyor yani gençler. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Aa, Lamine Yamal gelmiş. Arda Güler gelmiş buraya yıllık ödüllere. Ee, şeye de Dybala'yla Gabriel gelmiş markete. Öyle yani, bakalım arkadaşlar. Eğer isterseniz arkadaşlar böyle etkinliklere D L S iki bin yirmi dört etkinlikten arkadaşlar yapabiliriz yani, haberiniz olsun. Ee, siz yeter ki isteyin gençler. Söylerseniz yani ben de yapabilirim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.